Gölgelerin gücü adına.
Selam.
Selam.
Bu hafta üçüncü haftamızdayız. Neler öğrendik, neler yapacağız?
İlk önce noktalama ve çizgisel çalışma yaptık. Şu anda doldurma tekniği yapıyoruz. Bu teknik bana göre daha kolay oldu diyebilirim.
Bu hafta dövme boyalarını öğrendik. Dövme boyalarının içeriklerini, organik, inorganik olaylarını öğrendik. Gölgeleme tekniklerini öğrendik. Gölgelemede hangi stil çizimler yapıldığını, hangi iğneyi nasıl şekilde kullandığımızı öğrendik. Şu anda kalemlerle uygulamalı şekilde devam ediyoruz.
Bu hafta dövme boyaları hakkında konuştuk. Dolum tekniğini öğrendik. Şu an dolum tekniği üzerine çalışıyoruz. Açıkçası bu benim beklediğim bir haftaydı. Çünkü sabırsızım biraz bunun için. En eğlenceli kısmı burası bence.
Dövme boyalarını öğrendik. Gölge tekniğini öğrendik. İlk defa kurşun kalemle çalışmaya başladık.
Yapma bunu.
<laughs> Arkadaşlar bu hafta neler öğrendik?
Gölge.
Gölge.
Gölge öğrendik. Ödevlerimizi gösterdik. Şimdi de
Şimdi de gölgelerin transferini alıyoruz.
Son olarak Can hocamızla birlikteyiz. Bu zamana kadar neler yaptık ve bundan sonra ne yapacağız?
Şimdi ilk hafta nokta çalışmasını yapmıştık. Dotwork tekniğine girdik. O konuda çalışmalarımızı yaptık, ödevlerimizi yaptık. Dövme makinelerini anlattık, sonra dövme iğnelerini anlattık. İkinci hafta çizgi tekniğine girdik. Line work tekniğini anlattık. Şimdi üçüncü haftamızdayız. Kağıt üzerinde gölge tekniğine geçtik. Bu aslında gerçek anlamda resim çizdiğimiz ilk teknik. Öğrencilerimize boyaları anlattık. Şimdi de çalışmalarını yapıyorlar.
Teşekkür ederiz.